Merhabalar, Sağlıkla Gülümse programına hepiniz hoş geldiniz. Tüm izleyicilerimize sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Tıp ve diş hekimliği alanında merak ettiğiniz konuları alanında uzman konuklarla konuşmaya devam ediyoruz. Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Organ bağışı ve organ nakillerini. Ve bu alanda çok tecrübeli, sürekli nakil yapan çok değerli bir ismi konuk ettik. Acıbadem Üniversitesi Atakent Hastanesi Organ Nakil Bölümünden Genel Cerrah Sayın Doktor Selim Keçeoğlu. Selim Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Çok teşekkürler, iyiyiz. Yoğun temponuz arasında geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz davetimizi kabul edip.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim davetinizden dolayı.
Selim Hocam soracak pek çok soru var. Çok önemli bir konu. Toplum farkındalığının oluşması gereken bir konu. Ama ben her şeyden önce kısaca kendinizi tanıtmanızı rica edeceğim. Neler yapıyorsunuz merkezinizde ve sizi bir tanıyalım öncelikle.
Tabii. Tabii ben kendimden hızlıca bahsedeyim. Selim Keçeoğlu, Kahramanmaraşlıyım, 36 yaşındayım. İlk ortaokul ve lise eğitimi Kahramanmaraş'ta. Ortaokulu Antakya'da, özür <laughs> dilerim. Babamın memuriyetinden dolayı. Üniversiteyi Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. İhtisasımı da aynı şekilde Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tamamladım. Genel cerrahi uzmanıyım. 2016 Ocak'ta uzmanlığımı aldım. Daha sonra mecbur hizmete atandım. Yozgat'ta mecbur hizmetimi tamamladım. Sonrasında organ nakil serüvenim başladı. 2018'den beri de İstanbul'dayım.
Peki şimdi biliyoruz ki Afrika'ya falan da gittiniz. Biraz onu da konuşacağım.
Bölüyorum o zaman. Çok kısa bölüyorum.
Evet, evet.
Mecbur hizmetteyken, Yozgat'tayken gönüllü olarak kamu çerçevesinde, yani Sağlık Bakanlığı'nın bir organizasyonuyla 8 ay Sudan'a gittim.
Evet. Evet.
Sudan'da 8 ay bulundum. Orada da güzel ameliyatlar yaptık. Benim için de çok keyifli bir zamandı.
O kısmı da konuşacağız.
Tamam.
Çünkü Afrika kısmı da önemli bence. Ama öncelikle şunu sormak istiyorum. Organ nakli nedir? Öncelikle seyircilerimize onu anlatır mısınız?
Organ nakli günümüzde başka hiçbir tıbbi çözümü olmadığı durumda bir insanın organın tamamının veya bir kısmının ihtiyacı olan bir insana tedavi amaçlı nakledilmesidir. Bir kısmı veya tamamı dememdeki orada küçük bir nüans var. Onu da detaylı bir şekilde anlatacağım. Mesela bir insan karaciğerin tamamını nasıl verebilir canlı vericiyken?
Evet, evet.
Böyle bir şey mümkün değil. Onu ilerleyen dakikalarda detaylı bir şekilde anlatacağım.
Tamam, tabii ki. Peki hangi organlar için nakil yapabiliyoruz? Yani her organ nakil edilebiliyor mu?
Şöyle, solid organlardan bahsediyorum.
Kalp, akciğer, pankreas, karaciğer, böbrek. Onun haricinde bir de ince bağırsak nakli yapılabilen organ nakilleridir.
Siz çalıştığınız merkezde en çok?
Bizim merkezimizde biz aktif olarak karaciğer ve böbrek nakil yapıyoruz.
Peki, şunu sorayım ben size. Şimdi hangi durumda organ nakile ihtiyaç duyuyor? Böbrek için de konuşalım, karaciğer için de konuşalım.
Şöyle, evet.
Nasıl karar veriyorsunuz nakil olması gerektiğine?
Anladım. Bu konu çok detaylı bir konu. Hem karaciğer için hem böbrek için endikasyonlarımız çok geniş bir endikasyon sürecimiz var.
Evet, evet,
Bunu belirlemek de, doğru belirlemek de çok önemli. Organ yetmezliği de nakil yapıyoruz ama bunun haricinde organ yetmezliği olmayıp da yine nakil ihtiyacı olan, nakil durumu söz konusu olan bazı endikasyonlar da var. Karaciğer için mesela HCC. HCC dediğimiz hepatoselüler karsinom, karaciğerin primer tümörlerinden bir tanesidir. HCC varlığında ekstrahepatik, yani karaciğer dışı tutulumu yoksa, karaciğer yetmezliği olmaksızın da o hasta karaciğer nakil adayıdır, yapılması gerekir.
evet,
Onda bazı kriterleri var detaylı teknik bir şekilde.
evet,
Onları da sizi <laughs> boğmak istemem.
evet. <laughs>
Dediğim gibi genel itibariyle organ yetmezliği, son dönem organ yetmezliği ve onun haricinde organ yetmezliği harici de böyle özel durumlar var. Bunlar da olduğu zaman organ nakil ihtiyacı olabiliyor. Bunların hepsini zaten ilgili uzmanlar değerlendirip o şekilde karar veriyorlar.
Evet. Bildiğim kadarıyla da hem böbrek hem de karaciğer için çok fazla bekleyen hasta var değil mi?
Evet.
Bunların sayıları da herhalde sizde. Ne kadar hasta bekliyor mesela şu anda karaciğer ve böbrek için?
Şöyle rakamlar önümde, hemen söyleyeyim size. Böbrek nakil için kadavra listesinde bekleyen hasta sayısı 20.844 kişi.
Oo.
Oldukça fazla. Aynı şekilde karaciğer nakil içinde bekleyen hasta sayısı, bunlar güncel rakamlar, 1716 kişi bekleyen hastamız var.
Evet.
Maalesef.
Peki şunu sorayım. Bir de organ donasyon diye bir konu var. Bize bundan bahsedebilir misiniz? Nakille arasında ne fark var?
Şöyle, sonuçta bir organ nakil yapacağız. Birinden alıp birine transfer yapacağız.
Evet.
Yani ortada bir organ olması lazım.
Evet.
Bu organı nasıl temin edeceğiz?
Evet.
Bu konuyu iki başlığa bölebiliriz. Bir, canlı vericiden, yani sağlıklı, hayattayken canlı bir insandan organ almak.
Evet.
Diğeri de kadaverik verici, yani beyin ölümü gerçekleşmiş ama henüz organları çalışır vaziyette olan vericilerimiz.
Çalışan.
Ama burada insanlar Beyin ölümüyle bitkisel hayat arasındaki farkı biraz ayrımda zorlanabiliyorlar. Beyin ölümü tıbbi olarak objektif bir şekilde ortaya konulabilen bir durumdur. Bitkisel hayatta hasta henüz beyin ölümü olmamıştır. Dolayısıyla bitkisel hayatta olan kişinin organları kadaverik olarak alınamaz, yani bağışçı olarak kabul edilemez.
Evet. Alınamaz. Evet. Yasal da değil o zaman.
Tabii.
Evet.
Bununla ilgili zaten yasal şeyler belirlidir. Onunla ilgili değerlendirme yapılır uzmanlar tarafından. Daha sonra bu kadaverik verici de eğer ki beyin ölümü tanısı konuldu ve uygun donasyonsa önce aileyle bilgilendirme yapılır.
Evet.
Aile kabul ederse o zaman koordinasyon merkezlerine bildirilir. Bakanlık da bu işi koordinasyonunu hızlı bir şekilde yapar. Diğer konu ise canlı verici. Canlı vericiler onunla ilgili de Türkiye'de belirli yasalar vardır. Kimler canlı, yani ben mesela organ ihtiyacım var, kimden alabilirim? Yasalar der ki 1, 2, 3. ve 4. derece akrabasına kadar verebilir. Eğer uygun vericisi varsa.
Evet. Evet.
Eğer ki akrabası değilse de etik kurula giriyor. Mesela 10 yıllık arkadaşım bana organ vermek istiyor.
Evet.
Çok samimi arkadaşım, çocukluk arkadaşım.
Evet. Evet.
Bununla ilgili de gerekli dosyalar hazırlanıp Sağlık Bakanlığı Etik Kurulu'na dosyalar gidiyor. Onlar uygun görürse etik kuruldan da akrabası olmaksızın canlı verici olabiliyor.
Peki bunda bir doku uyumu falan arıyor musunuz? Yani aradığınız kriterler neler?
Şöyle, böbrekte ve karaciğerde farklı.
Evet.
İmmün sistem şeyleri biraz farklı. Her ikisinde de öncelik kan grubu uyumu bakılıyor.
Evet.
Kan grubu tabii.
Aynı kan grubu olması gerekiyor.
Ama onun haricinde tabii genel verici, genel alıcı kan grupları var özellikle bir şekilde.
Evet.
Onları da şimdi detaylı bir şekilde <laughs> anlatırsam biraz <laughs> sıkılabilirsiniz.
Evet. <laughs>
Öncelik kan grubuna bakılıyor. Kan grubu uygunsa verici olarak değerlendirmeleri başlıyor. Ama sadece kan grubu yeterli değil. Canlı vericilerde verici bizim için çok kıymetlidir. En ufak vericiyi riske atacak bir durum söz konusuysa kesinlikle o vericiyi reddediyoruz.
Evet.
Yaş kriterlerimiz vardır. 18 yaşın üzerinde olması gerekiyor vericinin.
Sağlıklı olması gerekiyor değil mi?
Tabii sağlıklı olması gerekiyor.
Kendinin de sağlıklı olması gerekiyor.
Herhangi bir komorbid bir ek hastalığı olmaması gerekiyor. Onun haricinde tetkikler kademe kademe ilerliyor. Görüntülemeleri yapılıyor. Anatomik bir varyasyon var mı? Başka bir problem var mı? Hepsi değerlendiriliyor. Ona göre uygunluğuna karar veriyoruz. Ama dediğim gibi sonuçta canlı vericiler böbrek için organın bir tanesini verecek. Geri kalan hayatında tek böbrekle idame edecek.
Evet. Tek böbrekle kalacak. En çok bu yapıyorsunuz herhalde değil mi? Canlı vericilerde. En çok böbrek mi alıyorsunuz?
Böbrek mi? Türkiye'de en fazla canlı vericide böbrek nakil yapılıyor ama bizim merkezimizde biz karaciğerde nakil sayımız oldukça yüksek.
Evet, böbrek. Evet.
Peki böbreğini veren kişi sonraki hayatında sıkıntılar yaşayabiliyor mu? Tek böbrekle yaşamak zor oluyor mu?
Tek böbrekle yaşamak zor olmuyor ama hastanın dikkat etmesi konusunda biz gerekli bilgilendirme yapıyoruz. Sonuçta yazın dehidrate kalmamalı o hasta. Hani susuz kalmamalı.
Evet, evet.
Eğer ki kalan böbreğinde zaten bir problem vesaire, hastanın ek problemleri varsa zaten onu uygun donör olarak kabul etmiyoruz, reddediyoruz.
Evet.
Bunlar yoksa ve hastada kalan hayatında dikkatli olursa, bizim söylediğimiz uyarılara dikkat ederse herhangi bir sorun yaşamıyor.
Karaciğerin de bir kısmını alıyorsunuz. Karaciğer kendini yenileyen bir organ sonuçta.
Evet.
Değil mi genel anlamda?
Karaciğer, evet. Karaciğer,
Canlı donörlerden herhalde bir kısmını alıyorsunuz.
evet. Karaciğerde vericilerde görüntülemeleri yapıyoruz. Anatomik olarak haritalandırmasını yapıyoruz. Alıcının kilosu, verici hastanın karaciğerinin bütün hacmi, onu nereden keseceğimizi falan hesaplayıp pediatrikse hastamız, yani nakil yapacağımız hasta pediatrikse sol lobunda, yani karaciğerin sol kısmında küçük bir bölüm alıyoruz. Ama yetişkinse genellikle tercih edilen karaciğerin sağ kısmı, yarısından yaklaşık yarısını alıyoruz vericilerde.
Evet. Peki aynı seans mı? Yani aynı ameliyatta mı oluyor? Yani bir tarafta karaciğeri alırken bir tarafta hasta alıcı da o sırada opere mi oluyor? Nasıl oluyor?
Evet, şöyle ben hani bizim merkezimizdeki şeyi anlatayım. Organ nakil gerçekten deneyim isteyen, siz lafınıza başlarken çok deneyimli bir organ nakil cerrahı diye başladınız ama ben onu şöyle düzelteyim.
Evet, evet.
Çok deneyimli organ nakil hocalarıyla çalışıyorum. Öyle bir ekipteyim. Ben de yaklaşık 3 yıl oldu bu ekibin içerisinde.
Ekip işi zaten değil mi? Evet.
Ekibin en genç üyelerinden biriyim, öyle diyebilirim. Önümde de uzun yıllar olduğunu düşünüyorum inşallah. Dediğim gibi deneyim çok önemli. Bizim merkezimizde alıcı ve verici aynı anda iki odada ameliyata başlıyoruz. İki ekip aynı anda giriyor.
Evet.
Sonuçta
Çok da uzun süren ameliyatlar biliyorum.
evet, uzun süren ameliyatlar ama bizim sürelerimiz makul diyebilirim.
Evet.
Hani burada biraz mütevazi olamayacağım.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Hocalarım adına özellikle yani. Gerçekten çok iyiler. Neredeyse meslek hayatlarında yani 1000'den fazla nakil yapmış bir ekiple çalışıyorum. Onun için çok kıymetli bir ekipteyim. Şöyle alıcı ve verici aynı anda başlıyoruz. Alıcının hasta karaciğerini çıkarmak da bir ameliyat, bir süreç.
Tabii.
Aynı anda vericinin karaciğerini çıkarmak da bir ameliyat. Her iki karaciğer çıktıktan sonra vericiden gelen karaciğeri takmak da bir süreç. Yani 3 aşamalı bir ameliyat gibi.
Ne kadar süre içinde takmanız gerekiyor onu? Çok fazla bekletmeden hemen takmanız gerekiyor değil mi?
Evet, o iskemi sürelerini minimum sürede tutmak gerekiyor.
Evet.
Onları zaten hızlı bir şekilde takıldıktan sonra perfüzyonu başlıyor.
Dediğim gibi hani süreler önemli ama insanlar çok uzun süreler gibi düşünüyor. Ama ekip deneyimli ve ekip genişse, çünkü tek başına yapılacak bir ameliyat değil, geniş bir ekibe ihtiyaç var.
Evet. Tabii, tabii, tabii. Evet.
Ortalama bizim 6-8 saat arasında bitiyor karaciğer nakilimiz. Böbrek nakil için daha farklı tabii süreler, daha kısa süreler.
Daha farklı.
Böbrekte de yine aynı şekilde iki oda başlıyoruz. Alıcı bir yandan hazırlanıyor. Diğer yandan laparoskopik olarak donör nefrektomisi yapılıyor. O aşamada zaten iki oda koordine gidiyor. Yani herhangi bir yerde bir aksaklık olursa hemen diğer kısım geri dönüşsüz faza geçmiyoruz asla.
Anladım.
Orada durmak gerekiyor.
Evet.
Çünkü cerrahi bir durum da gelişebilir vesaire.
Tabii, tabii.
Eş zamanlı koordine bir şekilde giden bir süreç diyebilirim.
Peki nakilin başarılı olduğunu nasıl anlıyorsunuz hocam ve hastanın nelere dikkat etmesi gerekiyor nakil sonrası?
Hangisi için konuşalım? Böbrek, karaciğer.
Önce karaciğer için konuşalım isterseniz.
Şöyle aslında nakil süreci ameliyat bittikten sonra erken dönemde cerrahi durumlar göz önünde değerlendiriyoruz. Yani cerrahi bir komplikasyon olmadı. Damarlar açık hastanın, herhangi bir sıkıntı yok.
Evet.
Kanaması yok vesaire. Organ perfüzyonu sağlam vesaire. Ondan sonraki immünolojik süreç de var. Hani halk arasında bilinen organımı reddetti mi, vücudum bunu kabul etti mi diye soruyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Oldu mu hocam benimki şeklinde sorular geliyor.
Kabul etti mi diye. Evet.
Bu sorular şöyle, hani bu soruyu evet seninki oldu demek mümkün değil. Bu süreç ömür boyu devam eden bir süreç. Yani hasta organ uyumu, biz ilaçlarla sonuçta bunu sağlıyoruz. Sonuçta hastaya kendine ait olmayan bir organ takılıyor. Vücudu zaten otomatikman onu reddetme mekanizmasını ortaya koyuyor.
Evet.
Fakat biz immünsüpresif ilaç, evet, o ilaçlarla o durumu kontrol altına alıyoruz.
Bağışıklık sistemini düşürücü ilaçlar veriyorsunuz değil mi?
Dediğim gibi post-op dönemde bunlar her şey yolunda giderken bu süreç bitmiyor. Ömür boyu devam eden bir süreç. Eğer ki bazen hasta ilacını düzgün kullanamıyor vesaire, hemen organ reddi başlıyor. Değerleri yükseliyor vesaire.
Evet.
Bazen bunlardan bağımsız ilacı yeterli olmasına rağmen vücudu bir red mekanizması geliştirebiliyor. Biz zaten nakilden sonraki süreçte de hani halk arasında şöyle bir tabir vardır. Hastayla evleniyoruz yani akraba gibi oluyoruz. Çünkü sürekli kontrolümüzdeler.
Takibiniz altında oluyorlar değil mi?
Sürekli takibimizdeler sık bir şekilde.
Evet, doğru.
Sürekli geliyorlar, sonuçlarına bakıyoruz. Gelemedikleri zaman şehir dışından bize sonuçlarını gönderiyorlar. Biz yine onları takip ediyoruz. Böyle bir durum olduğu zaman tekrar tedavisini düzenleyip ona uygun tedavileri veriyoruz. Ama bu süreç ömür boyu devam eden bir süreç.
Devam eden. Evet.
Dolayısıyla hastanın çok iyi bilinçlenmesi de çok önemli. O uyumu, tedavi uyumu çok önemli.
Doğru.
Yani ne zaman ki
Ve sağlıklı yaşaması. Beslenmesinden tutun değil mi?
tabii hepsi önemli. Yani tedaviyi aksatan ciddi sorunlarla karşılaşabiliyoruz.
Karşılaşılıyor.
Onun için yani hastalarımız hiçbir zaman rehavete kapılmamalı. Özellikle genç yaş grubu hastalarda bazen sıkıntı yaşayabiliyoruz.
Evet.
Ama onlar da defaten hem ailesine hem kendisine bilgilendirmeleri yapıyoruz. Durumun önemini ve ciddiyetini anlatıyoruz.
Evet.
Hem kadavradan bir organ almış olsa da dahi, canlıdan bir organ almış olsa da her ikisi de çok değerli yani.
Tabii ki.
Yani o kadavradan aldığı organ da çok değerli, çok şanslı. Sonuçta Türkiye'de kadavra sayısı, kadavra organ bağışı maalesef sayılar çok düşük.
Tabii. Çok düşük değil mi?
Aslında bu dünyada bir sorun ama Türkiye'de gelişmiş ülkelere nazaran daha düşük seviyede.
Evet.
Maalesef canlıdan ağırlıklı giden bir nakil süreci var Türkiye'de. Ama sonuçta o da önemli bir seçenek.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Sonuçta organ yetmezliğinde olan hastanın özellikle karaciğer için, karaciğer yetmezliğinde ise nakil harici bir şansı yok yani.
Evet.
Bu hastanın tek şansı nakil olması gerekiyor.
Doğru. Nakil.
Varsa kadavradan, yoksa canlıdan mecbur. Böyle.
Anladım. O zaman dediniz ki hastalar sürekli takip edilmesi gerekiyor.
Tabii.
Şimdi Covid-19 pandemisi oldu. Bütün sektörleri etkiledi. Dolayısıyla sizin de eminim branşınızı çok etkilemiştir.
Tabii tabii.
Hastaların takibi konusunda. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii.
Neler yarattı sizin sektörünüzde?
Onunla ilgili sayılar önümde. Yani Türkiye'de hatta dünyada her sektörü ciddi anlamda etkiledi Covid pandemisi maalesef.
Evet.
Hem sosyal hem ekonomik hem sağlık açısından her bakımdan etkilendik. Bizde de ciddi oranda etkilendi. Önümde de sayılar var. Ben özellikle bunlardan size rakamları vererek anlatayım. 2019'da henüz pandemi yokken böbrekte 3863 nakil yapmışız.
Evet.
Bunun %21'ini kadavradan yapmışız Türkiye'de. 823 hasta. 2020'de 3863'ten total sayı 2498'e düşmüş nakil yaptığımız ve kadavra sayısı da %11'e düşmüş bu nakil.
Ha, çok düşmüş.
Şimdi bu niye bu kadar düştü? Bunu hemen size anlatayım.
Evet.
Çünkü yoğun bakımlarımız hep pandemi hastalarıyla doldu.
Covid hastaları. Evet. Evet. Doğru.
Dolayısıyla organ sunumu azaldı otomatikman.
Doğru.
Ciddi anlamda dolayısıyla organ nakil bekleyen hastalar da bu durumdan etkilendi. Karaciğerle ilgili sayıları da vereyim. Karaciğer 2019'da pandemi yokken 1776 nakil yapmış. Bunun %24'ü kadavradan yapılmış. 2020'de ise pandemi hayatımıza <laughs> girdikten sonra maalesef 1320'ye düşmüş total karaciğer nakil sayısı. Bunun da Kadavra oranı %24'ten %10'a gerilemiş. Yani ciddi anlamda kadavra sunumu azaldı.
Evet.
Çünkü yoğun bakımların hepsi maalesef pandemi hastalarıyla doldu.
Evet, doğru. Evet.
Şöyle Türkiye'de size bir rakam daha vereyim. Böbrek nakil bekleyen hasta sayısı, kadavra listesinde olan hasta sayısı 20.844 kişi. Ciddi, ciddi oranda.
Çok yüksek bir rakam bu. Evet.
Karaciğerde de bu sayı 1716 kişi kadavra listesinde nakil bekliyor.
Nakil bekliyorlar. Süremiz de azaldı. Son olarak şunu sorayım hocam. Hastalara, ailelere, topluma nasıl bir mesaj vermek istersiniz? Çünkü gerçekten bahsettiğiniz çok fazla nakil bekleyen, organ bekleyen insanlar var. Ama bir toplum farkındalığının da oluşması gerekiyor bu konuda.
Evet, evet. En önemli konu tabii şöyle, yani dediğim gibi bu bekleyen hasta sayıları niye bu kadar yüksek?
Son bir mesaj verebilir misiniz bu konuda?
Çünkü bu hastaların canlıdan bir vericisi yok.
Evet.
Eminim canlıdan vericisi olsa bu hastalarda nakilini bir şekilde yaptırır. Şöyle, yani en önemli konu empati yapmak. Biz de hasta olabiliriz.
Evet.
Böbrek nakile veya karaciğer nakile ihtiyacımız olabilir. Çocuğumuz olabilir, eşimiz olabilir, akrabamız olabilir ama bunların olması onların bize canlı verici açısından uygun olacağı anlamına gelmiyor. Biz de yarın böyle bir duruma düştüğümüzde kadavra listesine girmek durumunda kalabiliriz ve kadavra bekleyen bir insan konumuna düşebiliriz.
Tabii, tabii. Doğru.
Yani en önemli konu empati yapmak.
Evet.
Dolayısıyla toplum bilinçlendirmesini artırmak ve kadavra organ bağış sayılarını yükseltmek çok önemli bir konu. Bu konuya özellikle önem çekmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok önemli ve değerli bir konuydu. Çok da mağdur hasta var, biliyoruz, farkındayız hastanelerde. Hizmetleriniz için teşekkür ederiz. İnsanlara can veriyorsunuz tekrar. Bütün ekibinize, sizlere kolaylıklar diliyoruz Selim Hocam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Katıldığınız için de tekrar teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bugün çok hayati bir konuyu konuştuk. Organ nakli, organ bağışı. Hocamızın dediği gibi biraz empati yapmak lazım. O hastaların yerine kendimizi koymamız lazım. Katılım için tekrar hocamıza teşekkür ediyoruz. Konuşmamızı istediğiniz başka konular varsa lütfen bizlere yazın, konuşalım. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.